Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yavrularımız gözlerini açtı arkadaşlar. Köpeklerimiz biliyorsunuz 11 tane, 11 tane mi herhalde öyle bir şeydi arkadaşlar. 10 taneydi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. O kadar çok ki sayılarını karıştırıyorum. Yavrularımız dünyaya gözlerini açtı arkadaşlar. Şimdi onlara hep beraber bir ziyaret gerçekleştireceğiz. Bir de bir tane yavrumuz biliyorsunuz arkadaşlar ememiyordu güçsüz olduğundan dolayı. Biz onu arkadaşlar özel olarak kendimiz memeyi ayrı bir şekilde emzirtiyorduk ki diğer yavruların olmadığı zamanlarda güzelce beslensin diye. Bugün ortalama 20. günü geçti herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ve onları ekstradan arkadaşlar o bizim yavrumuza ekstradan bir de anne süt tozu aldık arkadaşlar. En iyisinden aldık. Dün denedim. Emmedi maalesef. Biberonu emmedi arkadaşlar. Bugün yine deneyeceğiz. İnşallah emer diyelim. Bir de şimdi arkadaşlar şöyle güvercinlerimi arkada görüyorsunuz. Hepsini saldım arkadaşlar. Taklacıları da saldım. O hızlı uçan kuşlar vardı ya, onları da saldım arkadaşlar. Gitmiyorlar çok şükür bir yere. Hatta şöyle bir deneyelim yavaştan kardeş. Arkadaşlar şimdi hafiften bir aç bıraktım. Aç derken dün akşam yemlerini verdim. Çok fazla vermedim. Bugün böyle uçurduğumuzda sağa sola gittiklerine hemen gelsinler diye. Şimdi şuradan şu göl temizleme filesini alak kardeş. Şöyle bir sağa sola oynatalım. Evet, şu siyahlar da alıştı arkadaşlar. Şu takla bak. En iyi taklayı bu atıyor. Arkadaşlar bak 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 bak. Lan var mı daha iyisi be? Arkadaşlar kaç tane attı bilmiyorum. Sayabilen varsa yoruma çaksın hemen. Daha o ne ki, o ne ki? Bak şu da çok güzel atıyor. Hadi oğlum 1, 2. Evet. Başka hangisi vardı? Şu ortadaki güzel atıyor arkadaşlar. Bu sıka girmiş herhalde. Sıka girmiş diyorlar arkadaşlar. Şu siyah kardeş sen de uç. Bak şimdi bak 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 bak. Bak bak vay vay vay. Evet. Çok güzel. Aa, bu bizim tabi arkadaşlar. Bu uçmuyor. Uçuyor da sağa sola gidiyor. Evet maşallah arkadaşlar. Aslanlar burada. Evet aslanlar mekanda. Evet şimdi arkadaşlar diğer kafesteki kuşlarımızı açalım. Şu fileyi bırakak kardeş buraya. Oğlum bak takla yok yem yok. Takla yok yem yok, tamam mı? Bir takla bir avuç yem. Anlaşmamız bu kardeşim. Şöyle bir hatta son kez arkadaşlar oynatak ya. Hava kararmadan şunları güzelce oynatmaya çalışıyorum. Sağa sola konsalar en azından iyi olacak da. Ha bunlar da uçmuyor. La oğlum. Dur şu benim uçan kuşlarla bir duvara kaldırak. Şimdi oğlum bunlar benim kuşu daha beter bozdu lan. <laughs> Şu miskiler sağa sola konsa arkadaşlar en azından antrenman yapmış olurlar. Oğlum şunlar var ya, şu çok uzun süre uçan kuşlar çok hafifler arkadaşlar. Evet kardeş bunları nasıl uçuracağız?
Ya şu Filistin var ya, şu Filistin efsane ya. Şimdi buradan şu taklacı kardeşler neredesiniz? Oğlum bize takla atın lan, bir şov yapın lan. Aha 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 lan mahalleye düştü lan. Kardeş kuşum geldi de buraya. Arkadaşlar. Şşş, dur. Oğlum. Aha arkadaşlar vallahi gitti. Lan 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 gitti lan. Hemen içeri girip oynatmak lazım. Hemen hemen hemen. Aha. Aha geri geldi vallahi. Tamam arkadaşlar, kısa süreli macera yaşadık ama kurtardık geri. Bu arada arkadaşlar şu gökyüzünün manzarasına baksanıza, çok güzel değil mi ya? Ulan var ya. Bunlar da manzarayı süslendirenler arkadaşlar. Ama arkadaşlar uçmanız lazım, uçmanız lazım. Siz uçmazsanız biz nasıl böyle eğleneceğiz ya? Oğlum siz uçun, siz keyiflenin, biz de keyiflenelim. Şu arkadaş da tüye girmiş. Ama yine de tabii şovunu yapıyor arkadaşlar, eksiltmiyor yani. Hadi oğlum. Şu siyahları bir kaldırmam lazım ya. Acaba gidecek mi, kalacak mı bunlar kardeş? Arkadaşlar bu siyahları iyi gitmiyorlar bari. Hadi lan bir tane daha takla. Oğlum o ne lan öyle arkadaşlar. Maşallah. Şimdi internetten araştırdım. Eğer uçmayan taklacılar çok sıka girmiş, yani arda arda takla atıyorlarsa uçmadan o hayvanlar arkadaşlar. Aha vallahi uçtu siyah. Aa siyah uçtu, vallahi uçtu. Arkadaşlar siyah gitti. Ama nereye gitti? Şöyle bizimkileri bir hemen duvara kaldıralım. Oğlum o siyah nereye gitti? Kardeş yere kuş indi mi lan? Aha geliyor. Hop. Aha geldi arkadaşlar. Geldi de nereye gitti lan geri? Aha orada. Şimdi şöyle arkadaşlar, ona bir şey atalım. Korksun uçsun. Bak şu aşağıda. Neyse o şimdi gelir zaten. Şöyle göstereyim arkadaşlar nerede olduğunu. Aa lan mahallede gidiyor, mahallede gidiyor. Aa vallahi lan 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 lan.
Arkadaşlar siyah kardeş aha mahallede valla. Şimdi ben kamerayı sabitliyorum. Buradan kuşları uçuruyorum. Arkadaşlar uçtu. Oradan uçtu gördüm. Nereye gitti? Nereye gitti lan? Siyah kuşumuz yok kardeş ama gelecek. Aa gördüm gördüm gördüm. Arkadaşlar. Lan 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 çok aşağılara gitti. Çok aşağılara gitti. Şu kuşları uçurdum. Çok aşağıda şu an. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bayağı aşağı gitti. Oho bak ta şuradaki çatı var ya. O çatının üstünde. Ama gelecek, ben aslanımı biliyorum ya. Şimdi onu oradan takip etmemiz lazım. Şöyle arkadaşlar ben kamerayı bırakayım buraya. Şimdi kamera burada çekimi yapsın, ben diğer kuşları oynatıyorum.
Kalktı gel ya. Akın abi gel geri gitti.
La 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 yola kondu la.
Akın abi.
He.
Kuş ta şöyle kondu.
Nerede?
Aa şurada.
Arkadaşlar operasyon devam ediyor. Bu tarafa doğru gelemedi bir türlü. Arsada arkadaşlar. Şimdi taktik şu. Benim alışmış kuşlardan bir iki tanesini alacağım. Onun yanına gidip oradan salacağız. Onunla beraber hepsi gelebilir diye düşünüyorum. Şöyle hemen şu kuşları. Şimdi gelirlerse hep beraber gelirler zaten. Arkadaşlar herhalde gelmiş. Bu Emirhan dedi demire kondu dedi ama. La hangi telde? Aha burada arkadaşlar. Evet bizim dama gelmiş. Şimdi şöyle oynatalım bizim kuşları. Arkadaşlar geldi hemen şu alanda. Şöyle göstereyim. Şimdi konacak kardeş. Şöyle kuşları oynatalım. Oğlum geleceksin işte, bizi uğraştırma. Başka bir çaren yok. Evet şöyle bir şunları oynatalım.
Nereye girdi? Burada burada. Allah'ım hepsi uçtu arkadaşlar vallahi. Gelmesine ramak kaldı arkadaşlar. Tam şu çatının üstünde gördüğünüz gibi çok az kaldı. Şu diğer kuşlarımızı da uçurduk. Şöyle bir oynatalım. Aha vallahi gidiyor arkadaşlar. Dur dur dur, sallama sallama, uçmuş. Bak şimdi zoom yaptım. Tam bak şöyle göstereyim. Aha şurada arkadaşlar. Bu tarafa gelirse süper olur. Şöyle ışıklarımızı açayım ben. Şurada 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 geliyor geliyor geliyor. Evet eve dama kondu arkadaşlar. Şunları şimdi uçuralım. Tam şu balkonda arkadaşlar. Aramızda ortalama bir 50 metre var. Hadi oğlum gel. Nereye gitti? Şimdi bir yere gitti ama. Sanki şuradaki yere konmuş gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldi buradan bir geçti. Ya manyak kuş bir kendini bu tarafa atamadı. Ama şimdi görüş mesafesinin dışına çıktı arkadaşlar. İnanın nerede olduğunu bilmiyoruz. Gitti kuşumuz gitti.
Yağmur yağıyor.
Kayıtta mı kardeş? <laughs> Arkadaşlar maalesef hava karanlık oldu. Kuş gelmedi. Ya manyak buraya kadar geldi. Bu tarafa kendini atamadı arkadaşlar. Vallahi muhtemelen sabah gelir kediye yem olmazsa. Ama ortaya çıkar her türlü. Buralarda bir yerde de ben şimdi burada olmadığında da güvenlik kamerasını izleyebilirim arkadaşlar. Buralar hepsi görünüyor. Gelip konduğunda sıkıntı olmaz yani, akşama kadar burada kalır. Ben de hava kararmadan tekrardan gelirim. Bak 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 hortuma bak. Kim çekiyor sence hortumu? Kim çekiyor sence, tahmin et.
Kim çekiyor?
Bak ya. İt mi dışarıda lan? Rita ne yapıyorsun Rita? Bütün hortumları parçaladın ya. Buradan adam hortumu çekiyor lan. Nasıl bir hayvan bu ya? Aa bu. Paramparça etmiş. Baksana. Arkadaşlar bu Rita her şeyi parçalıyor. Yani buna müsaade edin, tamam mı? Bir şey bırakın idareten hemen parçalar. Hiç demez ki ya ben buna zarar vermeyeyim etmeyeyim. Aa bunlar öyle değil maalesef. Ulan Rita. Oğlum onunla senin bahçeni temizliyordum lan. Şimdi arkadaşlar şu kuşları ben yerinde koyayım, köpekleri salayım. Rita'nın yavrularına bakacağız. O zaman kaldığımız yerden devam ederiz. Kuş da inşallah gelir, dua etmeyi esirgemeyin. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sinir, et, yağ her şey içinde. Nasıl bayılıyorlar bakın. Bunu Coşkun Yaycı dükkan açtı arkadaşlar. Meat Döner. Oradan bize hemen hemen 2 günde bir veriyor. Bak bak bak. Bayılıyorlar arkadaşlar. Oh.
Sen de ne kadar naziksin ya. Bak en güzellerini seçiyor. Bak. Çek hadi. Aferin sana Rita. Al. Ulan ayı yavaş lan yavaş. Arkadaşlar bak nasıl yiyor bak. Bak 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 oğlum nasıl yedin lan? Şimdi bu ileride muhtemelen kusacak bunları yere. Tek tek yavaş yavaş yiyecek. Oğlum daha bak onu. O elim yine gidiyordu aradan. Bak bak bak. Spagetti makarna yiyormuş gibi. Carlos. Bu da Carlos'un arkadaşlar. Daha var ama. Şimdi dışarıda komşumuzun köpeklerine de verdim biraz. Bugün bereketli kardeş. Şimdi dönercinin işi iyi olursa bizim köpeklerin de işi iyi. Dur Rita. Lucky'de sıra. Arkadaşlar Rita'yı yani Allah'a hamdolsun gerçekten çok iyi besliyoruz. Carlos. Çok çok iyi besliyoruz. Yani inanın görseniz var ya ulan dersin bu hayvan ne kadar iyi bak gördün abi. Bayağı iyi lan hakikaten değil mi? Bir kilo yedi neredeyse. Burada bayağı bir et var arkadaşlar. Rambo'ya da bu arada kaldırdım. Bu arada arkadaşlar bazen diyorsunuz ki neden Rambo videolarda yok? Arkadaşlar şimdi ben Carlos'u Rambo'yla sırasıyla çıkartıyorum. Örneğin dün ilk başta Rambo'yu çıkardım, o gezdi. Bugün de ilk başta Carlos'u çıkartıyorum. Denk geliyor yani size o şekilde. O yüzden siz diyorsunuz işte niye Rambo yoktur falan. Bu arada kuş gelmedi arkadaşlar. İnşallah sabah gelir. Kedi tutmazsa, insanlar yakalamazsa <laughs> yarın gelir arkadaşlar. Al Carlos. Aferin oğlum. Oğlum bugün var ya bayağı yediler ha. Bu arada arkadaşlar harbiden bildiğiniz kırmızı et işte değil mi?
Aynen.
Canın çekti mi çekmedi mi? Dürüst ol lan. Peki. Oh. Şimdi arkadaşlar buz gibi havalar var artık. Gerçekten çok soğuk. Şu an 4 derece var mıdır? 4-5 derece. 4-5 derece var arkadaşlar. Bu üstümdeki montu da yurt dışındaki Rabia ablam 7-8 sene mi 10 sene önce göndermişti. Yani o zaman boyumuz yine aynıydı böyle arkadaşlar. Çok sağlam kardeş, tamam mı? Markasını bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bu eksi 30 derece montu kardeş. Soğuk mu dedin sen az önce? <laughs> Ulan be. Çok sıcak tutuyor gerçekten. Buradan Rabia ablama da selamlar olsun arkadaşlar. Güzelce yediniz oğlum, tamam mı? Güzelce yediniz. Ben şimdi sizin hizmetkarınız olduğum için yuvalarınızı temizleyeceğim. Biraz da mama bırakacağım önünüze. Sularınızı tazeleyeceğim. Ve daha sonra ben gideceğim. Arkadaşlar bunlara çalışıyoruz. Bildiğiniz burada part time iş yapmış gibi işte bunlara hizmet ediyoruz ve ben biraz takıntıyım arkadaşlar. Bunların bulundukları ortam. Yani şu içerisi leş gibi, tamam, burası berbat. Bunların odaları, yerleri, kaldıkları yerler buradan daha temiz arkadaşlar. Çünkü bunlara hizmet ettiğimiz zaman burayı maalesef ki boşlamak zorunda kalıyoruz. Ne yapalım, bunlar mutlu olsun yeter ya. Evet, yağmur da yağıyor, şöyle Allah'a dua edelim. Allah'ım o siyah kuşum geri gelsin ya Rabbi. <laughs> Siz de dua edin arkadaşlar. Amin yazmayı unutmayın. Şimdi Melih Bey beraber temizlemeye gidelim mi? Yarış kuşu dedik. Uçtum mu inemiyor dedik. Eve gelemedi anasını satayım. Nasıl bir kuşmuş lan bu?
Arkadaşlar kuş genç, üretildiği yerde hiç uçmamış. Ama o ırkı temsil ediyor. Yapacak bir şey yok. Gelirse bizim, gelmezse bizim olmamıştır zaten. İnşallah birisi tutmuşsa da orada rica eder alırız. Baksana lan, hortumun ahı gitmiş. Bak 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 bak. Bak. Hortuma ne yapmış arkadaşlar? Alright. Ulan Rita. Bak normalde açıyordum böyle.
Abi sinirlenme, tamam.
Bak böyle açıyordum kardeş. Giriyordum. Bak. Aa, buraya kadar. Şu dışkıya bak hele. Ben şimdi bunu küreye gelmediği için şuradan dışarı doğru itiyordum arkadaşlar. Hortumları parçalamış. Ya neyine ya? Ya bir insan hortum niye parçalar ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yağmur da yağıyor. Şu kovayı doldurak bari. Bir dakika. Evet, şimdi ben şunların yerini temizleyeyim arkadaşlar. Birazdan yavruların bölümüne girdiğimizde devam ederiz. Zaten her yeri dağıtmışlar. Melih sen de çok şaşıracaksın. Çok güzel olmuşlar ama bildiğin kavga bile ediyorlar lan. Birazdan bakarız. Evet, birazdan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsun Barf TR bize mama göndermişti. Şu mamalar da arkadaşlar içinde bütün vitaminler var. Geçen gün bunlar mamayı emmeye başlamışlardı. Mama yemeye başlamışlardı. Dedim şundan tadımlık verelim arkadaşlar. Şöyle bir ısındırayım bunu biraz daha. Normalde bu yavrulara da anne köpeğe de verilebiliyor. Hiç sorun olmuyor. Bunlar zaten 20 günü geçti mi çok rahat bir şekilde yeme seviyesine geldiler arkadaşlar.
Geçti.
Zaten önümüzdeki günlerde artık kuru mamayı yumuşatıp vereceğiz. Bunun kıvamına getireceğiz. Bu da kendilerine zarar vermeyecek bir besin öğesi. Şöyle ısındıralım arkadaşlar. Hatta kabına koyalım. Çiğ beslememiz soğuk mu? Yok, normal ılık arkadaşlar. Yine de biraz ısındıralım. Bu arada bücürler artık yuvadan çıkıp geziyorlar. Hatta dışkılarını arkadaşlar yuvanın dışına yapıyorlar şuralara. Artı halıyı bile darmadağın etmişler. Çok güzel yavrular ya. Çok sağlam yavrular.
Abi şunu bana ver.
<laughs> Carlos değil mi o?
He.
Baba şuna bak, şuna bak, şuna bak. Şu gri arkadaşlar tam bir psikopat. Ezebilirsin ha, dikkat et. <laughs> Baba baba, görüyor musun?
Yok yok yok.
Ulan. Arkadaşlar siyah Carlos'un aynısı. Birebir Carlos. Ondan bir tane daha var. O da aynı onun karakterinde.
Şu gri patileri beyaz olan tam bir psikopat. Her zaman öyle arkadaşlar. Oynaması biraz sert bir oyun oynuyor.
Ha şurada. Abi ilk önce ona verek mi?
Oo. Ayağı olmayan ama.
Aynen.
Yer mi bilmiyorum.
Yer yer.
Griler bu arada daha çok sert arkadaşlar. Griler biraz daha sert oynamayı seviyorlar. Şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Bak bak bak.
Evet arkadaşlar, şimdi şu ayağı olmayanı. Kardeş bir dakika. Şöyle, şöyle işimiz şerefsizler. Ayağı olmayan arkadaşlar burada. Şöyle gel gel bakayım yiyecek mi? Aa vallahi yedi. Maşallah arkadaşlar. Bu kendisine şifa olsun inşallah. İşte Barf TR Tuzla önümüzdeki günlerde yine gönderecek. Özellikle bu yavrular için. Buradan da Barf TR Tuzla'ya teşekkür ediyorum. Bu işte çok profesyoneller. Gerçekten paketlemesi dahi mükemmel arkadaşlar. Barf TR Tuzla yazarak Instagram'dan sipariş verebilirsiniz diyorum ve şimdi şu bebişler, hatta şöyle
Biraz yedirek daha bu ondan sonra verek diğerlerine.
rahat rahat ye bebiş. Oo, gördün mü? Bak bak bak.
Bir canlandı ha.
He he, bir kendine geldi. Zaten bu önümüzdeki günlerde artık bunları beslenmeye geçireceğiz arkadaşlar. Barftan olması daha da güzel oldu. Hem onların yiyebileceği çiğ beslenme, sağlıklı beslenme. Bu mamalar zaten şoklanmış şekilde geliyor arkadaşlar. Yani eksi bilmem kaç derecede bakterilerini öldürüyorlar. Melih bu arada ayağını yandılar. Bak bu savaşıyorlar hala.
3 tane.
<laughs> Vallahi bayağı yedi arkadaşlar. Şöyle baksana. Artık hepsinin gözü açıldı. Görme yetenekleri de hemen hemen tamamlanmış gibi bir şey arkadaşlar. Görebiliyorlar. Tam böyle uzağa kestiremiyorlardır muhtemelen ama artık görebiliyorlar. Melih yedi abi bu. Koyalım mı yere?
Birisi ayağıma kırılıyor.
<laughs> Gel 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 gel.
Of.
Arkadaşlar bak şimdi bak. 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 Aha vallahi daldılar yemeğe arkadaşlar.
Şunu da getir, şunu da getir.
Ulan gariban sen niye oradasın?
Kardeş. Hop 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 hop. Kafayı sokacak yer arıyorlar.
Oğlum kabımız küçükmüş lan. Arkadaşlar. Vallahi bir şey diyeyim mi? Buradan Barf TR Tuzlu'ya harbiden teşekkür ediyorum. 2 paket kalmıştı arkadaşlar. Oo şu bücüre bak, bücüre bak.
O doydu.
Bu doyurdu. Aa şu elimdekini de ye lan. Hep sen bulaştırdın. <laughs> Onu da yedi. <laughs> Allah Allah, bak hele bak ne kadar sevdiler. Bak birazdan çekildiklerinde bitmiş olarak göreceğiz. Doluydu az önce tabak. Bak izleyelim bir. Şu bücür yiyemedi değil mi? Aa ayağıyla dalmış.
O ayağını sokmuş.
Oğlum ayağınla girmişsin lan.
Ayağıyla çekiyor.
He.
<laughs>
Bak şu nasıl doydu gördün mü?
Bence Melih bu bugüne kadar ölmediyse daha da ölmez bence ya, değil mi? Şimdi en kötü dönemlerini atlattı.
Hı hı.
Bak bak bak, yiyen gidiyor. Bak yiyen gitti arkadaşlar. Aa, keyiflerine bak hele. Oo, bizim Carlos'a bak, Carlos'a. Hele bir gel la, gel gel. Hele bir şuna bak, şuna şuna şuna, maşallah.
Abi bunun gözü renkli sanki, mavi gibi.
Yok lan.
Vallahi öyle gözüküyor.
Vallahi bilmiyorum kardeş. Şöyle bir yakından bak hele. Vallahi iyi.
Konuşuyordun, bunlar da yiyordu.
Bak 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 arkadaşlar vallahi. Ne hissediyorsun Melih? Cidden şunların böyle yürümeye başladığını, kendi yemeklerini yemeye başladıklarını görünce. Ne hissediyorsun?
Çok baksana nasıl yiyor. <laughs> Çok güzel bir duygu.
La bücür bücür bücür. Sen yemek istiyor musun hala? Bu arada Melih ilk defa kendileri başına yemek yiyorlar. Ah, sen de burada devam et. Bu doymuş ama. Oğlum sofranın ortasından yeme lan. Kenarından ye lan.
Ayaklarını sokuyor, ayaklarını sokuyor.
Vah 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 vah. Ya bu komple gri ya. Böyle bir maşallah subhanallah sana ya. Bunda gözlerim. Aa, bununki tam mavi.
Dedim sana abi.
Oğlum bu tam, ana sen tam mavisin. Bir de bana bakıyorsun. Öp babayı. <laughs> Gördün mü? Arkadaşlar ya bu ne ya? Bu ne la? Ula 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 ula.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Melih, ben bunları kimseye vermeyeceğim.
Sen vermek istemezsin.
<laughs> Arkadaşlar inanın bir sürü kişi istiyor ama gerçekten güzel yavrular ve farklılar en azından. Yani klasik her yerdeki yavrulardan değiller, Allah var. Çünkü şuna baksana, komple gri, komple siyah, komple siyah. Tam bir mayonez. Şu da mayonez arkadaşlar. Yani daha ne olsun maşallah. Şunlar bir yesin. Birazdan kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vallahi var ya, samimi söylüyorum. Pakete kadar yediler neredeyse. <laughs> Tamam, onu bile yaladılar. Şimdi önümüzdeki hafta bize yeniden bir paket gönderecekler arkadaşlar. Çok sevdiler bunlar maşallah. Evet, yoruma da bir maşallah yazmayı unutmayın lütfen. İlk defa yemek yediler çünkü. Şimdi dışarı çıkalım. Diğer köpeklerimizin yemlerini, içeceklerini, her şeyini tamamlayalım arkadaşlar. Ve daha sonra videomuzu bitirelim. Şu kardeşlerim bak, şu var ya, şu arkadaşlar Carlos'un aynısı. Birebir aynısı yani.
Kalın da ha.
Kalın, bayağı bir kalın. Zaten aralarındaki en irisi bu herhalde. Bir de burada var siyah. Ben siyah hastasıyım ya. Şunun da aynı arkadaşlar, gözleri renkli. İçerisi sıcak ama anneleri gelsin bir onlarla ilgilensin arkadaşlar. Çünkü annelerinden artık yerine koymamız lazım. Çok gezdi. Şuna bak şuna. La git lan. La git, kalmadı vallahi kalmadı. Oğlum gitsene peşimden.
Rita Rita o Rita.
Bak bak arkadaşlar. Şunlara bak oğlum lan, nereden görüyorlar lan bizleri? <laughs> Gözleriniz daha yeni açıldı lan. Evet, şimdi yavaştan buradan çıkar kardeş. Hadi görüşürüz.
Basayım.
Alt tarafı açıldı.
Arkadaşlar bu arada Lucky'nin artık kulübesini çıkardım kardeşim. Sebebi şu, gerçekten artık her yeri batırıyor. Kulübeyi oraya koyuyorum, buraya getiriyor. Oraya koyuyorum, buraya getiriyor. Lucky'cim, kardeş dinliyorsun ama arkandan konuşmuyoruz oğlum, ha yüzüne de söylüyoruz. Sen kendin istedin bunu. Arkadaşlar yani bıktım gerçekten. Çünkü her geldiğinde kulübe yer değiştirmiş ve kemiriyor kulübeyi. Yani artık sıkmaya başladı bir süre sonra. Aldım şuraya koydum. Onu belki böyle tavuk yuvasına çeviririz arkadaşlar. Altına pirketleri koyarız. Tavuk yuvasına dönüştürme ihtimalimiz var. Buna da ancak arkadaşlar palet almamız lazım. Paleti böyle yere sıfır olacak ki altına fare girmesin. Girince o psikolojisi bozuluyor. Rita'yı sabah gene tekrardan. Az önce merak etti, içeri girdi. Gel. Bak şimdi. Tasmayı böyle tuttum. İçeri giderken %100 Rambo'ya gider yapacak. %100 bak. Şu zaten ortalığı karıştıran bir kardeş. Yemin ederim buranın en adamı, en kalitelisi bu kardeş. Bir de Lucky arkadaşlar. Şu kavga meraklısı Rita, ortalığı karıştırma meraklısı. Rambo'nun eski iştahı kalmamış ya, fark ettin mi? Küçükken mesela arkadaşlar ayı gibi yerdi. Lucky de zaten iştahı hiç kalabalık değil ama Rita, bak şimdi Rita'ya. Bak şimdi iyi izle, bak. Hepsini tek nefeste alacak, bak. Evet arkadaşlar artık videomuzun sonuna gerek değil mi? Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Rita da yer arıyor hala. Rita saklama oğlum, saklama. Sen saklıyorsun zaten, diğerler arkandan buluyor hemen. Neyse arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Lütfen böyle güzel bir yorum çakın, tamam mı? İçinizden ne geliyorsa böyle en şeffaf, en dürüst yorumlarınızı atın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Şu etimizi böyle yuvarlayak. Rambo Reis'e vererek al kardeş. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.